Bugün beyaz betonla güne başlıyoruz. Müşteri biraz pompasını hazırlayasıya kadar ben de Baron Reis'i gezdiriyorum. Şu, şu sağ evi yapacağız şuradakini. Beyaz betonu yükledik. Bu ev yapılıyor.
Bu beyaz betonu biz getiriyoruz. Yapan, yere yapan bu firma. Biz de getiriyoruz. Şimdi bu ev yapılıyor. Bu evin alttan ısıtması. Müşteri biraz su koymamı istedi. Su koydum, onu bir daha mixini yapıyorum şimdi. Şimdi beyaz betonu indirdim. <clears throat> Geri dönüşe geçiyorum.
Sağa dönün.
İki saat sürdü. İki saatte indirdik. Yedi buçuk metre. İki saat sürdü yani. Biraz da dışarısı da soğuktu. Üşüdüm biraz ya. Şimdi kamyona binince sıcak sıcak iyi geldi. Şimdi bir kırk kilometre yolum var. kırk kilometre sonra bakalım yine beyaz beton mu yükleyeceğiz? Yoksa farklı öbür beton.
Sie im Kreisverkehr rechts ab, erste Ausfahrt.
Şimdi ikinci tur için beton yükleniyor. Buradan ben de su dolduruyorum tanka. Su tankımıza su dolduruyorum. beş yüz litre su alıyoruz her turda. İkinci inşaat. Böyle beton indiriyoruz. Buralar hepsi dolacak.
Bu abi de Afganistanlı, İzmir'e gelmiş. İzmir'de çalışmış. yedi ay. Biraz Türkçe konuşunca şaşırdım ben de. Ama Afganistanlıymış yani. yedi ay İzmir'de çalışmış. Buraları dolduruyoruz bugün. Burası da büyük bir inşaat. Evet, bugün üçüncü inşaattayım. Kamyon burada. Şura arkası aşağıya yapacaklar şurayı yeri. Bunu dolduruyorum. Kamyon full. yedi buçuk metre beton var kamyonda. Ich mag kein Gesicht.
Şimdi bu, bu kovanın içinde asit var. Bildiğimiz asit. Tabii asitle beton lekeleri çıkması daha kolay oluyor. Böyle boş zamanlarımızda biraz asit diyoruz. Demirleri falan. Ama bunu yapmazsak sürekli çoğalıyor, çoğalıyor da çoğalıyor. Sonra yapması daha zorlaşıyor yani. Evet, şimdi Werk'e geldim. Çalıştığım yere. İş bitmiş. Kamyonu yıkadım. Güzelce. Ee, içinde şimdi mikserin biraz beton var. Onu boşaltıyorum yavaşça. Şöyle. Fazla hızlı boşalttık mı burası tıkanıyor. O yüzden yavaş bir şekilde boşaltıyorum. Güneşli bir gün oldu bugün. Bugünlük bu kadar benden. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Herkese Almanya'dan selamlar, sevgiler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Made this here with all the ice on it.